Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Evet. Şimdi meta nasrullah deyince ela inne nasrallahi karib geliyor. Ankebût suresinde Elif Lam Mim ahasiben nasu en yutrekû en yekûlu âmennâ ve hum lâ yuftenûn. İnsanlar zannediyorlar mı ki amenna dedikten sonra bırakılacaklar da onlar ve bir fitneye maruz kalmayacaklar. İnna Allâhe le yucerribu ahadakum kema yucerribu ahadukum zehebehu bin-nâr. Buyuruyor Söz Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah sizden herhangi birinizi tıpkı bir sarrafın potada altını, gümüşü erittiği, tortuyu, posayı esas özden ayırdığı gibi sizin de hasınızı, hamınızı birbirinden ayırmak için Araf'ta durup da sağa sola savrulanlardan yerinde sabit kadem olanları ayırmak için ehasiben nasu en yutrekü, insanlar diyor. Amenna demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Ve hum la yuftenun. Bir fitneye, bir imtihana maruz kalmayacaklar. O bir. Bir de em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezine cahedu minkum ve ya'lemus sabirin. Yine cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Allah Celle Celaluhu sizin içinizde kendi yolunda litekûne kelimetullâhiyel ulya deyip mücadele edenler ve bir de başlarına gelen şeyler karşısında dişlerini sıkıp aktif sabırda bulunanlar. Bunları birbirinden ayırt etmek için imtihana maruz bırakmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Vaka onlar da elde ettikleri şeyleri kaçıracaklarından dolayı ızdırap çekiyorlardır. Ama cahil yüzüyor zevrek-i zevk-ü sefada, arif sürüm sürüm mihneti kahru belada. Saraylarda yaşıyorlar, villalarda yaşıyorlar, özel uçaklarla bir yere giderlerse gidiyorlar, tonlarla altın taşıyorlar dışarıya, paralar kaçırıyorlar. Bir yerde bir şey olursa başka bir yerde kendimize göre bir dünya kurarız diyorlar. Bunlar için tonlarla yalan söylüyorlar. İnsanları bağışlayın. Enâyi sayıyor, kandırdık zannediyorlar.
Ama ne enayi var, ne inanan var, ne de kandırılan var. Her şey ayan beyan. Bugün olmasa tarihin sayfalarına simsiyah paragraflar halinde, satırlar halinde dökülecek. Dünyada iseler şayet boyunların başlarını önlerine eğecek, hicap içinde asa gibi iki büklüm olacaklar. Öbür tarafta iseler melekler karşılarına çıkacak, diyecekler onlara nasılmış mesele? Ve onlar da keşke, keşke, keşke diyecekler. Ya leyteni lem ettehiz fulanen tiranen halila. Ya leyteni lem ettehiz yeziden halila. Ya leyteni lem ettehiz haccacen halila. Ya leyteni lem ettehiz stalinen halila, lelinen halila, amnofisen halila deyip çırpınacaklar. Arkalarından sürüklenip hak, adalet ayak altına aldıklarından dolayı keşke, keşke, keşke diyecekler ama fakat hiç fayda vermeyecek.